Herkese selamlar. Berfu Hanım şimdi az önce gayet güzel özetledi Daron'un ve diğer bilim adamlarının geleceğe nasıl baktıklarını ve geleceği şekillendirecek teknolojinin kimler tarafından nasıl geliştirileceğine bağlı olarak dünyamızı bambaşka bir yere götürebileceğiyle ilgili bir varsayımdan söz etti. Bu gerçekten çok doğru. Bugün itibariyle bakarsanız ki benden önceki 3 ya da 4 konuşmacı bir sürü şey anlattı. Benim söyleyeceklerimin bir kısmı da onlarla aynı mealde, aynı değerleri kapsayan söylemler olabilir. Fakat biraz daha geniş perspektiften bakmak istiyorum. Belirsizlikler var. Yapılan yatırımdan önemli bir kısmı henüz üretime geçmiyor. Şu ana kadar Peter'ın sunumunda da vardı. Yapılan yatırımların, best case'lerin, use case'lerin %10'u bile production'a geçmiş, üretime geçmiş durumda değil. Ya da üretime geçen yapay zeka uygulamalarından elde edilen gelirler beklenilen faydayı henüz sağlayamıyor. Buna rağmen yapay zekanın önümüzdeki dönemde dünyaya, ekonomiye, jeopolitik ilişkilere, insanların gelişimine, eğitimine çok önemli etkiler yapabileceği de olasılık dahilinde. Bu nedenle de herkes, hem şirketler hem devletler bu yarışta geride kalmamak, hiçbir şey yapmadan edilgen bir şekilde beklememek için ellerinden geleni bugünden itibaren yapmaya başlamış durumdalar. Şimdi kesin rakam vermek zor ama IDC'nin bir çalışması diyor ki 2030 yılına kadar yapay zekanın küresel ekonomiye katkısı ya da Gross Domestic Product'a katkısı aşağı yukarı 22,3 trilyon dolar olacak. Bu da toplam dünya gelirinin aşağı yukarı %4'üne etki eden bir rakam. Bu çok büyük bir rakam. Bunu göz ardı edemeyiz. Ne büyük şirketler olarak edebiliriz ne de devletler olarak bu büyüyecek pastadan, değişecek pastadan pay elde etmemeyi göze alamayız. Bu birinci yaklaşım. Diğer çalışmalarda gösteriyor ki yapay zeka istenilen hızda ve yönde ilerlerse önümüzdeki dönemde yapay zeka ile ilişkisi olmayan, yapay zekaya bağlı olmayan hemen hemen her şey uygulamalar olabilir, yazılımlarımız olabilir, iş yapış şekillerimiz olabilir. Eski ya da demode kabul edilecek ve kaybolacak.
Yapay zeka için harcanan 1 doların orta vadede ekonomiye ya da kendi işlerimize 4.9 dolar katkı getireceği beklentisi de var. Yani 1'e 5. Dolayısıyla hiçbir yatırım alanında bu etkiyi, çarpanı göremeyebiliriz. Burada da büyük bir fırsat görülüyor yine istatistiklere, araştırmalara göre. Bu nedenle de şirketler diyorlar ki madem böyle bir olasılık var, böyle bir büyüme ihtimali var, bu büyüyecek ekonomide biz de hem varlığımızı sürdürebilmek hem de kendi adil payımızı alabilmek için bu tarafa doğru yatırım yapmalıyız. Yatırım yapmamanın maliyeti olabileceğinden korkuyoruz hep beraber. Bunlar ne olabilir? Yatırım yapmakta tedirginlik yaşarsak acaba kendi sektörümüzde oyun dışında kalabilir miyiz? Rakiplerimizin gerisinde kalabilir miyiz? Öyle bir hype halinde ki bireyler özellikle üretken yapay zeka ile beraber hepimiz kendi elimizdeki telefonlarımızdan değişik üretken yapay zeka araçlarına erişiyoruz, onu kullanıyoruz. Eğer çalıştığımız şirket yapay zekadan uzak kaldıysa çalışanımız o şirketten mutlu olmayabiliriz. Dolayısıyla şirketler çalışanlarının memnuniyeti için de yapay zekaya bugünden yatırım yapmak istiyorlar. Üçüncü bir neden var. Yapay zekanın mevcut durumda kendisinin değişik güvenlik riskleri olmasına rağmen yapay zekaya yatırım yapmamak, ileride yapay zekaya yatırım yapmış olan firmalar ya da devletler o araçları kullanarak bizi daha fazla tehdit edebilir kaygısıyla bizim de bugünden yapay zekaya yatırım yapmamız gerekiyor. Yani yapmamakla ilgili kaygılar çok daha fazla. Yapalım ama bu o kadar da kolay bir şey değil. Hem teknolojiye harcayacağınız para açısından, hem elimizdeki yetenekler açısından, kaynaklar açısından <clears throat> ciddi bir darboğaz var önümüzde. İşler o kadar kolay değil. O kadar yetkin insan bulamıyoruz. İstediğimiz sayıda GPU hemen para verip alamıyoruz. Aldığımız GPU nerede tutacağız? Kendi veri merkezimizde mi? Yoksa genel buluttan kaynak mı kullanacağız? Maliyetler itibariyle buna da kolay karar veremiyoruz. Zorluklar var. O nedenle çok değişik firmalar da bunların içerisinde Hewlett Packard Enterprise olarak biz de varız. Yeni çözümler getirmeye çalışıyoruz. Geçen yaz Jensen Huang, Nvidia ve bizim CEO'muz Antonio beraber bir duyuru yaptılar. AI Computing, Nvidia AI Computing by HPE diye. Biz buna kısaca Private Cloud AI diyoruz. Artık kurumların kendi iç geliştirmeleri için bir appliance gibi alabilecekleri, içinde tüm stacklerin kurulu olduğu ve kutusundan çıkardıktan sonra birkaç tuşa basarak geliştirme çalışmalarına başlayabileceğiniz bir takım çözümler sunmaya başladık.
Ve bu çözümü de isterseniz genel bulut üzerinde konumlamak, isterseniz de kendi veri merkezlerinize çalıştırma imkanı sağladık. <clears throat> Bunun amacı da yapay zekaya basit ve erişilebilir çözümler sunmaktı. Kurumsal ölçekte yapay zeka çalışmalarınızı geliştirmelerinizi daha uygun maliyetlerle desteklemek. Yapay zeka çalışmalarında geliştirilen use case'lerin üretime alınması ve yatırımın geri dönüşünü hızlandırmak ve önümüzdeki dönemde artık bugünkü üretken yapay zekadan ileriye doğru giderken çok sık bir kullandığımız deyimler oluşmaya başladı. Agentik yapay zeka, fiziksel yapay zeka. Bu yolculukta da geride kalmamak için geliştirmelerimize bugünden başlamayı sağlayan çözümler bunlar. Bu işin reklam tarafı değil çünkü buna benzer başka çözümler de bulabilirsiniz. Eğer şirket olarak geride kalmak istemiyorsak bizim de bir şekilde daha ekonomik yöntemlerle kendi yapay zekalarımızı geliştirmeye, uygulamalarımızı geliştirmeye ve iş süreçlerimizde bunlara aktarmaya başlamamız gerekiyor. Ne kadarını aktarırız bundan çok emin değiliz ama yine çalışmalar şunları gösteriyor. Eğer biz zamanında önlem alamazsak şu andaki yapılan işlere bakıldığı zaman özellikle tekrar edilen işler çerçevesinde işlerin %40'ı yapay zekadan etkilenebilir. Bu da çalışanların %5 ila 20'sinin işini kaybetme riskine yol açabilir. Tabii bu tümüyle %40'ı da kaybetmeyecek çünkü yapay zeka başka işler de yaratabilecek. Ama bunu yapmak için de önümüzde 3 tane engel var. Hem şirketler açısından hem de devletler açısından az önce anlattığım şekliyle altyapımızı, verimizi ve yetkinliklerimizi, yeteneklerimizi bu işe de hazır hale getirmemiz lazım. Ne kadarını genel bulutta tutacağız hangi işimizin, ne kadarını kendi veri merkezlerimize, kendi özel bulutumuzda tutacağız ve bunları hangi yeteneklerle yapacağız? Kendi bünyemizde mi yapacağız yoksa bir ekosistemle mi yapacağız? Bunların üzerinde karar almamız lazım. Bu birincisi. İkincisi, bu işleri yaparken kime ne kadar bağımlı olacağız? Kullandığımız modeller bizi ileride bir tuzağa itebilir mi? Sadece bir çözüme, bir vendor'a, bir yazılıma bağlı kalabilir miyiz? Kendi verilerimizi, hassas verilerimizi bu işleri yaparken başkalarının da erişimine istemeden açıp rekabetçi avantajımızı kaybedebilir miyiz? Güvenlik kaygıları nedeniyle kendimizi tümüyle geriye çekip gerçek dünyadan bağlarımızı koparabilir miyiz? Bu sadece şirketlerin düşündüğü bir konu değil. Son dönemde, son 2 yıldır özellikle Avrupa Birliği'nin çok fazla gündemine gelen egemen yapay zeka, dijital egemenlik olarak dillendirilen bir kavram arkadaşlar.
Bu o kadar da kolay bir şey değil. Avrupa Birliği 20 milyar dolarlık gigafaktörler kurarak kendi egemenliğini sağlamaya çalışıyor şu anda. Ama baktığınız zaman yapay zeka dediğiniz ortam bir yığından oluşuyor. AI stackleri olarak baktığınız zaman. Yapay zekanın en temelinde ne var? Bir kere kullandığımız GPU'ların, teknolojilerin üretiminde kullanılan ham maddeler, enerji, su vesaire var. Onların üzerinde çipler var. Onların üzerinde network cihazlarımız var. Sensörlerimiz var, yazılımlarımız var. Bunların üzerinde geliştirilen uygulamalar var. En üstünde de yapay zeka ile ilgili yapmaya çalıştığımız işler var. Bunların eğer herhangi birisinde, bu katmanın herhangi bir tanesinde bağımlıysak aslında egemen değiliz. Çünkü en iyi makinaları alalım, kendimiz imal edelim. Üzerindeki yazılım bize bağlı değilse o yazılımı üreten firmanın herhangi bir fiyat değişikliği, strateji değişikliği, jeopolitik ilişkiler açısından baktığınız zaman Trump yarın çıkıp ben bu ülkeye bu yazılımı satmıyorum ya da bu bulut servisini vermiyorum dediği zaman hepimiz far ışığında kalmış tavşan gibi olduğumuz yerde kalmaya mahkumuz. Peki bunların hepsini kendimiz üretebilir miyiz? En azından bizim ülkemiz için bu da geçerli değil. Çünkü bu katmanların hepsinde çok büyük altyapı yatırımları var. Bugüne kadar geliştirilmiş ürünler var, çözümler var. Bunda da yetkin değiliz. O zaman yapabileceğimiz en iyi şey mümkün olduğu kadar seçenek yaratarak bu geliştirmeleri yapmak. Yani çipte ya da GPU'da tek bir kaynağa bağlı kalmamak, yazılımda tek bir vendor'a bağlı kalmamak, mümkün olduğu kadar açık kaynaklardan destek almak ve bu aldığımız farklı seçeneklerin de birbiriyle değiştirilebilir. Yani kolayca switchable olmasına dikkat etmek lazım. Başka türlü yapay zekada veya da dijital altyapıda egemenliği sağlamak çok mümkün değil. Bugün yine çok sık duyuyorsunuz Türkiye'deki Eskişehir'deki değerli metallere Amerika'nın ilgisi ne derece doğru bilmiyorum ama basından okuduğum kadarıyla söylüyorum. Avustralya'daki değerli maddeler, Rusya-Ukrayna savaşı, bunların hepsi dünyada yapay zeka alanında bu egemenliği, gücü elde tutmak kaygısıyla yürütülen çalışmalar. Ya bunlarla da sınırlı değil. Birbirlerine firmaların, ülkelerin koyduğu gümrük vergileri de yapay zeka yarışında diğerlerinin ilerlemesini bir nebze olsun geride bırakabilmek. Bir örnek daha vereceğim. Bugün dünyada yapılan toplam yapay zeka harcamalarının %40'ını Ağırlıklı olarak Çin ve ABD'deki özel şirketler yapıyorlar. Yani geri kalan yatırımın %60'ı tüm dünyaya yayılmış durumda ve bunun yanında bir unsur daha var. Özellikle Global South diyebileceğimiz Güney Yarımküre'de, Afrika'daki ülkelerin yaklaşık 100'ünde 118'inde daha yapay zeka yarışına girecek nitelikte herhangi bir baz yok, çalışma yok. Bu beraberinde çok büyük jeopolitik riskleri getiriyor. Yani yeni bir yönetişim lazım. Ülkelerin bilgiye, yapay zeka olanaklarına erişmesi için belli kurallar lazım. Yoksa ülkeler arasında, insanlar arasındaki sınıf farkını, gelir farkını çok olumsuz etkileyebilecek bir yapı. Yani Berfu Hanım'ın söylediği gibi yapay zekayı biz insanlığın geneli için mi geliştireceğiz? Yoksa bir takım dijital feodallerin dünyayı daha da kuvvetli kontrol edebilmesi için mi geliştireceğiz? Bu da ciddi bir konu. Bu nedenle egemen yapay zeka için dikkatli bir altyapı kurulması ve her katmanda bağımsızlığa dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Peki böyle bir site kurduk. Kendi egemen yapay zeka ortamımızı oluşturduk. Bunu nerede tutacağız arkadaşlar? Yani bunların hepsine yetecek bizim kaynağımız var mı? Veri merkezimiz var mı? Enerjimiz var mı? Suyumuz var mı? Bunlar da sürdürülebilirlikle ilgili ilave kaygılar şu anda tüm dünyada. Yine özel şirketler arasında yapılan yatırımlara baktığımız zaman özellikle genel buluttaki uygulamaları şirketler büyük oranda geriye çekmeye çalışıyorlar. Çünkü maliyetleri çok yükseldi. Burada eminim genel buluttan kaynak kullanan birçok şirket vardır, kurum vardır. CIO'ların %83'ü iş yüklerini genel buluttan kendi veri merkezlerine getirmeyi planlıyorlar. Bu oran 2020'de sorduğumuz zaman %40 civarındaydı. Şimdi %80'e çıkmış durumda. Çünkü maliyetler kontrol edilemez şekilde büyüyor ve yönetim de o sistemlerin paralel yönetimi de gittikçe zorlaşıyor. Genel buluttan her şeyi indirmek mümkün olmayabilir. Bazıları hala orada kalacaktır ama bir hibrit bulut ortamı bu oluşan yapay zeka yığınının ya da AI stack'in barındırılacağı en ideal ortam gibi görülüyor. Yani genel bulut yerine daha hibrit yapılar yapay zekanın daha ekonomik geliştirilmesi için sizlerin dikkate alması gereken bir altyapı olanağı. Buradan şuraya geçmek istiyorum.
Çevresel etkiler, sürdürülebilirlik, çünkü sunumun başında da sürdürülebilirlik var. Yapay zekaya yapılan her türlü GPU yatırımı, donanım yatırımı beraberinde bir veri merkezi ihtiyacı doğuruyor. Bir veri merkezi dediğiniz zaman da enerji ihtiyacı doğuruyor. Veri merkezlerinin, donanımların soğutulma ihtiyacı doğuruyor. Ciddi bir enerji talebi var şu anda dünyada. Sadece OpenAI'nin yaptığı açıklama, yani başka örnekler de var, her yerde görebilirsiniz. OpenAI diyor ki 8 yıl içerisinde benim enerji ihtiyacım 125 misli artacak ki bir yıl içerisinde aşağı yukarı 250 megawatttan 2 gigawata çıkan bir enerji ihtiyacı oldu OpenAI'nin kendi açıklamalarıyla. Şimdi birçok uluslararası vendor'la anlaşmalar yaparak büyük gigawattlık projeler altına imza atmaya çalışıyorlar. Bunun nedeni ne? Çünkü yapay zeka modellerini geliştirmek için ihtiyaç duyulan enerji son 10 yıla bakıldığı zaman 350 bin kat artmış durumda. Bir dil modelini eğitmek için aşağı yukarı 22 megawatt enerji ihtiyacı var. ChatGPT 3 aşağı yukarı 175 milyar parametre ile geliştirilmişken ChatGPT 4'te yaklaşık 1.7-1.8 trilyon parametre var. Bu parametreler veri miktarları büyüdüğü sürece bu verileri mevcut teknolojiyle işleyecek donanımların ihtiyaç duyacağı enerji sürekli artıyor. Bu enerjiyle beraber su da artıyor. Sağ tarafta görüyorsunuz 2030 yılına kadar yapay zeka veri merkezlerinin 2024 yılına geçen yıla kıyasla 10 misli daha fazla enerji ihtiyacı duyacağı bekleniyor, duyması bekleniyor. Bu aşağı yukarı 622 terawatt gibi bir rakam ve bugün itibariyle Kanada'nın toplam yıllık enerji ihtiyacı sadece yapay zeka veri merkezlerinde harcanacak gibi görünüyor. Buraları soğutmak için 3 milyar metreküp sudan söz ediliyor. İşte İsveç'in, Norveç'in yıllık su tüketimi. Yani dolayısıyla doğal kaynaklarımızı da bizim daha iyi kullanacak, ortadaki mevcut bir kaynağı, donanım kaynağını mümkün olduğu kadar daha iyi utilize edebileceğimiz, verimliliğini arttırabileceğimiz işbirliklerine ve teknolojilere doğru da eğilmemiz gerekiyor. Son olarak yine sürdürülebilirlik ve dünyanın geleceğiyle ilgili hep aklımızda olan bir slide daha göstereceğim ve konuşmamı tamamlayacağım. Bu çalışmalar öyle ya da böyle devam edecek. Kaygılarımıza rağmen devam edecek. Başarısızlıklarımıza rağmen devam edecek ve gelecekteki hayatımızda yapay zeka çok önemli bir alanı kapsayacak. Geçenlerde bir komedyenin Bir stand-up şovunu izledim. Şöyle diyordu. Seinfeld'de oynayan arkadaştı galiba. İnsanoğlu yapay zeka geliştirecek kadar zeki ama yapay zekanın kendisi için iyi olup olmayacağını ya da kendi zekasını geçip geçemeyeceğini bilemeyecek kadar da tereddüt içerisinde ya da aptal diyelim. Ve hakikaten böyle bir durum. Bugün tartıştığımız konu artık şey değil. Yani yapay zeka ya da bilgisayar konuşabilir mi, görebilir mi, okuyabilir mi, analiz edebilir mi değil. Yapay zeka insan zekasını ne zaman geçecek konusunun tartışıldığı bir ortamda yapılan tüm çalışmalarda dikkate alınması gereken 3 tane husus var. İster özel sektör olalım, ister kamu alanında, devletler seviyesinde yapalım. Ne yaparsak yapalım, etik ve sorumlu bir geliştirme yapmaya çalışmamız lazım. Yapacağımız çalışmaların, geliştirmenin sonuçlarının tüm insanlığın faydasına olmasına dikkat etmemiz lazım. Egemenlik, hepsini kendimiz geliştiremeyeceğimize ve dış kaynaklardan çok fazla donanım, yazılım, kaynak alacağımız için buralarda bağımlı olmamaya, kendi egemenliğimizi, yapay zekanın egemenliğini, dijital egemenliğinin, dijital dönüşümün egemenliğini sağlamamız lazım. Ve üçüncüsü de adil erişim. Bu da az önce söylediğim gibi gelişmiş ülkelerle az gelişmiş ülkeler arasındaki farkın, uçurumun daha da büyümemesi için dünya genelinde belli örgütlenmelerle, belki de Birleşmiş Milletler seviyesinde yapay zekaya erişimin bir insan hakkı olduğunun da kabul edilmesi lazım. Umarım hepimizin geleceğinde yapay zeka beklediğimizden daha büyük faydalar getirir. Arzu edilmeyen sonuçlarına doğrudan maruz kalmayız ve dünya gelecekte daha yaşanılır, daha güzel bir dünya olur diyorum. Zamanınız için çok teşekkür ediyorum.